Peki bir şey soracağım. Bu dediğinizle bağlantı faydaları ne? Seyahat etmenin. Hani disconnect dedin.
Ya ben, ben de heyecan uyandırıyor. Ne bileyim hani sokaklara çıktığım zaman bambaşka renkler, bambaşka sokaklar, bambaşka kafeler, restoranlar, hani belki alışıklığımın dışında olan. Ama bu mesela ben de Avrupa'da ilk, ben Avrupa'yı tabii birçok şehri ilk kez görüyor olduğum için yine aynı heyecanı yaşıyorum. Her yer çok birbirine benziyor bence.
Evet evet çok katılıyorum. Özellikle Batı Avrupa, Batı Avrupa bayağı benziyor.
Farklar var, tabii ki farklar var ama benim hani yakın zamanda gittiğim birkaç şehirden kesinlikle farklı yani. Ben şunu, şunu, şu da çok hoşuma gidiyor mesela, hani, hani insanları gözlemlemeyi, e, atıyorum insanların ne kadar işte samimi olduğunu ya da ne kadar mesafeli olduğunu ya da işte atıyorum Viyana'ya gidiyorsun, e, bir kafede e, masanın yanından geçmek için bile izin istemen gerekebilir gibi bir hissiyat bırakıyor. O kadar <laughs> Prag'a gidiyorsun. Çok da uzak da değil oraya aslında. Tam tersi insanlar çok samimi. Hani mesela ona da şaş- şaşırmak da heyecanlı oluyor. Hani ah diyorsun, hani e, tam tersi hani tanıştığın bir insan seni öpüp sarılabiliyor. Ya da işte ne bileyim oradan çıktın işte İspanya'ya geldin, e, Sevilla'ya gittin. Sokakta yürürken birisi seni evine davet edip hani gel akşam yemeğini bizimle ye diyebiliyor. Gibi gibi. Hani bunları kıyaslamak ya bunları yaşamak, bunları böyle şey hani kafanda hikaye haline getirmek de keyifli bence.
Evet. Hı, keyifli. Bir de e, belki farkındalığımız da artıyor mu seyahat ettikçe?
Ya daha çok düşündürüyor, daha çok şey yapıyor hani e, insanlara ya da psikolojiye de ilgin varsa daha çok keyif veriyor. Yani şey yapıyorsun hani kendin gözlemlediğin için, hani bunu kendin keşfettiğin için, bunlar senin kendi, herkesin kendi hissiyatı ve kendi yorumundan bahsediyorum, daha heyecanlı oluyor. Şimdi kitapta okumaktan ya da bir yerde bir filmde izlemekten ya da bir makalede okumak, okumaktan ziyade şunu, yani sen dokunuyorsun, sen hissediyorsun, sen görüyorsun. O kısmı çok heyecanlı oluyor benim için seyahatte.
Ben birazcık daha şey kısmından bakayım bari, psikolojik açıdan daha değişik. Bence çok modern bir uyuşturucu halinde şu an.
Kesinlikle.
Tıpkı insanların Netflix filmini izlerken böyle oyalanması, bugün bu diziyi izledim sonra bunu izledim gibi.
Kesinlikle katılıyorum. Kesinlikle katılıyorum. Bence bir diziye şey gibi bir, yani beş sezon daha oturup bir dizinin beş sezonu sekiz sezonluk diziler var ya. on sezon ya daha fazla vardır da yani oturup hani şu anda şey e, ha ben onu kelimeyi hatırlayamadım.
Evet. Binge watching değil mi? Binge.
Binge watching gibi bir şey yani. Bir de kaptırdın mı kendini?
Evet tabii, yani çalıştığın zamanı sorgulamamanı sağlıyor.
E,
Çünkü seyahat planı yapıyorsun. Seyahate gittiğin zaman dizi gibi o kendi alıştığın kültürden uzaklaştığın için, tıpkı diziyi niye izliyoruz? Bizi koparsın dünyadan.
ha, evet.
Farklı bir yere götürsün. Onda da ha oturduğun yerden dizi yapmışsın, ha da işte yani o gözlüğü çıkartıp gezmişsin.
İşte elimizdeki elimizdeki imkanlarla yapıyoruz bunu.
Ve bu sende böyle kısa dönemli bir zihinsel rahatlama, kopma sağlıyor dediğin gibi
Uyuşma belki de.
Bir rush yani bir rush yaratıyor hani
ama aslında bir
Bir adrenalin değil mi?
Ve ön, sonu bitmeyen bir şey.
E, Adrenalin var evet.
Eğer Paris'e gitmiş büyük şehirleri gezdiysen sizin için köy turlarımız var. Uzak doğu turlarımız var. İşte bungee jumping, doğa turlarımız var.
Evet.
Sonu yok. Sonu yok. Kesinlikle sonu yok yani.
Ve sürekli böyle insanlar kendilerini
Yani.
Alternatif.
uyuşturuyor. Hani çok da böyle farkındalıkları yüksek anlamda bir şey.
Tabii tabii tabii. Bu şeye de yani hani şey
Yani bir, bir açıdan faydası bu. Çünkü yoksa çıldırırız. Ya da isyan edip sistemi yıkarız.
Evet.
Yani. Ama bir de toplumsal faydası var. O bence çok anlamlı. Eğer biraz gözünü açarsak o kendi kabuklarımızın dışına çıkıp kültürel difüzyonu sağlıyor. Ve insanlar birbirlerine karşı aa onlar da bizim gibi, aa onlar da şuymuş, bak onlar da
Evet. Bu konuya gelmek istiyorum.
heh,
Evet.
elle yiyor, pasta yiyor.
oraya gelecektim.
Aynen.
Hatta şey vardır ya işte Fran- şeye gidiyorlar, Yunanistan'a gidiyor. Hani bunlar da bizim gibi yiyor diyor. E ne bekliyordun yani? Benzerliklerinden yakınlaşıyorsun, farklılıklarına ise saygı duymaya başlıyorsun.
Yani
Evet, çok güzel.
ve
Tabii ki çok kültürlü yaşam da bunu sağlıyor metropollerde. Ama bir insanı al, en muhafazakar, en milliyetçi bir insanı al, dünyanın on tane farklı ülkesini gezdir. Çok birbirinden farklı.
hı hı.
Döndüğü zaman aynı insan olmayacak.
Evet
Ne oluyor biliyor musun?
Yani
O
onu diyorum.
ama ama aynı yerde farklı insanlarla tabii ki bir insanı al, e, kült, yani kült,
stereotipleri yıkıyorsun.
Evet ama şu kesinlikle
yani aynı evde kalmalarından ziyade hani bu insanın farklı kültürlerde, çünkü şey mekanizması var.
şöyle ama işte
İnsan bir yere girdiği zaman eğer bir de orada seyahati mecbursa, yani bağlantı kurmak zorundaysa yerel kültürle, hani o yüzden belki işte turda biraz daha belki daha az öğreniyorlar.
Evet, evet.
Çünkü birebir yaptığı zaman survive, yani mekanizması olarak benzerlikleri görmek zorundasın.
ben
Fıkralar bile öyle olmaz mı? Bir İngiliz, bir Fransız, bir
Evet.
öyle tabii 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 işte onu diyorum.
Alman bir kafede buluşmuşlar.
Evet.
Çünkü kimse birbirini anlamıyor aslında.
Evet.
Niye anlamıyor?
Evet.
Çünkü onun dili o değil yani. Onun kültürü o değil. Onların davranışı o değil. Ya da onun yediği yemek o değil. Yani sen sabah kahvaltısına e, tuz yani beyaz peynirle zeytin ekmek yiyorsun. Öbürü donat yiyor yani. Yani bayağı şeker kızarmış şeker yiyor hani hamur şeker.
Evet. Evet.
Bir tane ya bunun gibi bile yani hani yediği yani bence hani yemeğin de çok ciddi bir şeyi var bu arada. Hani dil yani yemek de dil gibi bu arada.
Doğru, etkisi var.
E zaten yemek seyahat etmiş.
Kültürün bir parçası değil
Bence şey
Biz o mesela şarabın
mi?
kesinlikle kesinlikle
tarihiyle ilgili konuşurken insandan önce yemek seyahat etmiş. Para seyahat etmiş.
Tabii, tabii, tabii.
ya
İnsan şu an çok geç seyahat ediyor aslında yani.
Evet. Onların seyahat etmesi zamanında daha kolaymış.
Hani insan bir madde olarak seyahat etmesi tabii ki ticaret
Evet.
fiziksel olarak ve şey olarak.
Evet.
ticaret olarak o yanında götürmüş yemeği. Ya işte o yüzden A'daki lahmacun burada da çıkıyor. Oradaki şey burada da çıkıyor. O seyahatten çok çok sonra insan aslında kendini götürüyor oraya şey anlamıyla.
Evet. Şu senin dediğine geleceğim. Yani aslında kafamızda başka ülkeler arası- hakkında çok stereotipler oluşturuyoruz. Çünkü normalde etkileşimde bulunamadığımız için.
Evet.
Seyahate gittiğimiz zaman benzerlikleri görünce aa öyle de değiller mi, çok benzer taraflarımız varmış vesaire.
O da çok güzel bir şey. O da çok güzel bir şey.
Bence o da önemli bir şey, kazanım. Ee, insanların seyahat edebilmesi hani kültürel, e, cultural literacy, yani kültürel birikimini arttırıyor bir yandan.
Bir yandan farklı, çok da farklı değiliz.
Çok da farklı değiliz. Aslında üç aşağı beş yukarı hani.
E, üç, aynıyız. O zaman niye düşmanız?
<laughs> Evet, evet.
Niye işte hakkında negatif yargılar besliyoruz?
Ne bu sınırlar ne bu şey hani
Aynen o sınırların çok da önemli olmadığını anlıyoruz. Çünkü çoğu yerde görüyorsun bayağı bir kültürel benzerlik var.
tabii, tabii.
E, sen kafanda onlar çok farklı mesela bir işte e, Müslümanla bir Hristiyan çok farklı diye şeyler kurarken gittiğin zaman aa bayağı böyle benzer durumlar da varmış, o kadar da kötü değillermiş gibi düşünüyorsun. Bir de etkileşim önemli. Yani etkileşimi arttırabilmek her zaman için insan ilişkilerinin iyileşmesini sağlıyor. Yoksa arada duvarlar olursa, sınırlar olursa e, nefret vesaire daha fazla büyüyebiliyor.
Bu bir strateji bence ama zaten.
Mesela şeyi düşün, Avrupa Birliği savaşlardan geçmiş değil mi? Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı.
Evet.
Sonradan bir ekonomik birliktelik e, güzel yapmaya başlamışlar. Bir yandan da işte free roaming, serbest seyahat değil mi? Serbest hareketi sağlıyorlar ki gitsinler bir ülkeden bir ülkeye, etkileşim olsun, tanısın birbirlerini, arkadaşlıklar kursun. O bağlar savaşla kopması biraz daha zor olacak. Eğer sınırlar çok daha yerinde olsaydı, seyahate engelleme getirselerdi, seyahat bir yerde yaşamak da olabilir, gidip gelme de olabilir. Şey, o e, bağlar çok daha zayıf olacaktı. Yani çatışmaların çıkması çok daha kolay olacaktı. O bakımdan da hani seyahatin aslında bu etkileşimin arttırmasıyla e, faydaları var. Onun için çoğu zaman totaliter ülkeler bayağı böyle diğer ülkelerden kapalıdır,
Kapalı ve strict.
Demir perde.
disconnected'dır, seyahat edemezler.
<laughs>
Demir perde arkasındalardır, işte görmelerini istemezler.
Evet, evet.
Yani internet aslında bunu bayağı e, kolaylaştırdı ama
Ya bu bence şey çok e, çok yani bir business stratejisi gibi geliyor bana. Yani politikanın ve siyasetin bir business stratejisi gibi. Yani bir güç için, yani güç güç için, para için, e, işte ülkelerin e, e, arasındaki o yani politik e, güç savaş, e, yani ekonomik işbirlikleri ve yani güç savaşları için yapı yani onları destekleyen bir bir strateji gibi geliyor bana.
ekonomik işbirliği aslında, evet.
Yoksa öbür türlü ve ama işin çok yani trajik traji yani üzü, üzücü tarafı e, bizim beynimiz yıkanıyor sürekli. Ve e, hani <coughs> sen bu farkındalığı imkanların çerçevesinde e, yaratmazsan belki seyahat edemezsin. Herkes seyahat edeme, edemeyebilir.
Evet.
Herkes senin kadar benim kadar şanslı bir insan değildir. Ee, Birçok insan yoktur hatta. Ben ben hala da seyahat etmenin e,
Ya seyahat etmek bence kültürel bu difüzyonu sağlamak için seyahat çok önemli. Ama şu an kültür internet üzerinden bunu epey belki daha iyi yapıyor.
Evet.
Yani bir yabancı daha daha verimli, daha ucuz.
Daha efficient, daha verimli yani. Bir yerden bir yere gitmeden, gitmek zorunda kalmadan.
Yani e, farklı iller Hollywood sineması dışında başka sinemalar kültürel yani dijital dünya.
Neyi daha iyi yapıyor? Ha.
Diziler, filmler, müzik, e, işte ne bileyim internet, sosyal medya.
Evet, onlar sonradan geldi ama işte.
Aslında modern zamanın tüccarları gibi. Çünkü önceden Orta Çağ'da ve İlk Çağ'da tüccarlar kültürel şeyi
Evet. Onlar
Evet.
çok yani
sonradan geldi ama.
Etkileşimi sağlarlar, doğru.
etkileşimi sağlamışlar.
Hı.
Hatta o yüzden tüccarlar çok açık fikirlidir.
Doğru, evet, her zaman için.
Yani herkese uyum sağlamak zorundadır.
Muhafazakar değiller. Her çok dil konuşurlar vesaire.
Muhafazakar olamazsın. Şu, hatta şey gibi düşün.
Evet. Adapte olurlar her yere gittikleri yere.
Yani en muhafazakar tüccar bile kendi içinde çok garip insanlara, tam tersi ideolojisindeki bir insana para satmak zorunda oldu, yani ürün satmak zorunda olduğu için
İnsan sarrafı.
Doğru.
yani onun orta şey derler mesela. O yüzden tüccarlar hep o kültürün orta yolunu bulmaya çabalar. Atıyorum gider diyelim işte ne bileyim, Müslümanla işte şalgam içer diyelim. İşte Hristiyanla şarap içer ya da iç şarapla ilgili bir konu söyler.
Evet. Adapte olur. Hı.
O yüzden şimdi de biraz evet seyahat çok etkili bu açıdan ama herkes seyahat etmeli mi? Yani herkes seyahat etmek zorunda mı? Bir de o var. Yani ya da başka yollar var mı?
Evet, başka yollar var mı, değil mi? Hı.
Çünkü seyahat de çok ne kadar turizmi canlandırsa da çok çevreye falan muhabbetine girmeyeyim diyorum ama etkili eden, etkileyen de bir şey.
Hı. Evet, doğru. Uçaklar vesaire emisyonları fazla.
Yani
E, çevre açısından şey olabilir. Onu da geliriz. Sustainable turizm değil mi? Sürdürülebilir turizme gelebiliriz.
İşte sustainability pek güzel beceremedik yani şu anda evet e, bu zamanlarda en büyük e, konulardan bir tanesi yani şirketler içinde şey içinde ama yani tamamen moda olduğu için yani bu sustainability şu anda günümüz yani konu oldu şu anda bu kadar e, yani daha çok ticaret ve yani para <laughs> üzerine.
yani evet. Bir de tabii Covid var şu an. Bayağı bir şey değiştirmiştir herhalde seyahatle ilgili.
Evet. Bu arada şey söyleyeyim, birkaç enteresan e, turizm tipi belki bilmiyor olabilirsiniz. Biraz şeyle de bağlantılı, hani sustainable e, turizmle de e, negatif anlamda hani bağlı korelasyon <laughs> olabilir. E, yıllar önce işte Brezilya'ya gitmişim iki bin onda. E, slum turizmi var. Duydunuz mu hiç? Getto turizmi. Biliyorsunuz Brezilya'da, Hindistan'da, işte Güney Afrika'da vesaire çok büyük gettolar var. Şeyin hemen şehrin bazen içinde bazen dışında.
Evet,
Orada hatta böyle tenekeden yapılma evler vesaire, normal elektrik suyun olmadığı o e, şeylere, bölgelere, mahallelere turist götürüyorlar otobüslerle ve o fakirliğin görülmesini sağlıyorlar.
evet.
E, yani bu aslında çok böyle şey bir konu. Yani tartışılabilir bir konu. E, ve bu konuda işte güzel bir kitap tavsiye edeyim. Slumming It diye. E, işte Slumming It, slumming yani hani ing koyarak slum'ın üzerine bir aktivite gibi yani slumming.
Slumming?
Ee, işte Fabian Frenzel diye bir adam, güzel bir kitap. Bu bunun biraz tarihinden bahsediyor. Birkaç örnek vesaire veriyor. Bana o gittiğimde çok garip gelmişti. Çünkü Human Zoo gibi.
Yani sanki bir hayvan bahçesi, fakirliği görüyorsun vesaire. Buna bir para veriyorsun. O paranın onlara ne kadarını gideceğini bilmiyorsun. Çünkü dışarıdan bir seyahat acentası bunu yapıyor vesaire. Bu kitapta bu bayağı e, aslında işlenen bir konu. E, ve şu anda e, inanılmaz popüler bir turizm tipi. Turizm çeşidi. E, özellikle bu Slumdog Millionaire filminden sonra e, aynen Mumbai'nin e, çok büyük bir Dharavi diye büyük bir gettosu var.
Hı, güzel filmdi o da. Evet.
Oraya turlar düzenlenmeye başlamış.
İnsanlar bunu neden yapıyor sence?
Şimdi onu
Çok ilginç işte, evet. Ha.
Yani rahatlıyorlar mı?
düşünüyorum ben e, Kerem anlatırken.
O kadar fakir fukaralar mı?
Bir, bir rahatlama, bir deşarj olabilir.
E, aynen, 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 aynen.
Kendileriyle karşılaşabilir. Mesela çok
Çok şükür mü diyorlar, biz sürünmüyoruz henüz.
A- Aynen, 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 aynen.
çok ilginç bir
Bu kadar.
Bu e, bir hayvanat bahçesine gitmekten bir farkı yok neredeyse, biliyor musun?
şey söyleyeyim buna benzer. Hı. Evet, Human Zoo dedim ya.
Evet.
Hayvan bahçesinde.
Çünkü bu slums dedikleri yer yani o kadar e, kötü şartlarda, yani tenekenin içinde yaşayan bir e, insan
Yani gidip görmek falan. Ben işte
Evet.
düşün. Teneke yani bayağı bildiğin.
evet. Ben bunları dışarıdan gördüm. Yani tehlikeli değerler. Yani ama böyle turizm olarak gitmedim. Hani e, bazı gittiğim bölgelerde Brezilya'da, Kolombiya'da vesaire. Yani gün içinde gidebildiğim yerler oldu ama bu hani turizm maksatla gitmemiştim. Oradan geçiyordum, devam ettim yoluma. Çok enteresan bir tarihsel hikaye daha var. Ee, Nazi Almanya'sında Alman işçileri fakir ülkelere götürüyorlarmış. Seyahat için, turizm için. Bunlar kaç sene öncesinden bahsediyoruz.
Hı hı. Korku yaratmak için mi?
Yok, niye götürüyorlar? Fakir ülkelerde e, daha kötü durumda olan insanları gösterip Alman ırkının superior olduğunu kafalarına enjekte etmek istiyorlar.
Şimdi onu
Çok
Hmm.
diyecektim.
enteresan bir strateji. Yani bakın ya onlar ne durumda, biz daha üstünüz, üstün ırkız.
Biz evet, evet, evet.
Yani nasyonel sosyalizmi, Ari ırkı biraz daha insanların beyinlerini işleyebilmek için böyle kitleler halinde işçi sınıfını e, turistik aktivite olarak fakir ülkelere götürüyor.
Farklı duyguları kabartabiliyor. Evet, evet. Çok mantıklı. Çok mantıklı.
Abi onu gösteri toplumu muydu? Katı olan her şey buharlaşır mıydı? Hatırlamıyorum ama orada da şeyi eleştiriyordu. Bu e, toplama kamplarına düzenlenen turistik geziler.
Aynen aynen. Benzer. Evet.
Yani böyle garip bir şekilde bundan artık çıkar sağlamak için. Hani o şey amaclı olan değil.
Hı. Onu
Hani tarihsel anlamda bir şeyi anlatmak amaçlı değil de böyle hakikaten şey eğlence parkı gibi bir tematik
hı.
Evet.
moda
Evet,
Ben bunu
getirilmiş
evet.
Prag'da çok hissettim son gidişimde.
olması.
Şimdi ona hem heritage turizm diyorlar.
Çok fazla e, ya beni irite etti mesela yani hani bir gitmek istemedim yani o kadar.
E, yani bir çünkü tarihsel tarafı da var. Hem de e, ikinci mesela şey de var, onu da söyleyeyim. E, Güney Afrika'daki apar, apartheid'a maruz kalan işte e, zenci siyah ırkın yaşadığı townshiplere de geziler düzenliyor.
Hı hı. Hı hı.
Neye maruz kalan?
İşte apartheid diyorlar ya, bu e, beyazların işte zencileri discriminate etmesi
Apartheid şey e, slavery.
Ha tamam.
Slavery.
e, yani e, gibi tabii çok sonra işte bu Mandela'nın gelişiyle vesaire e, tersine çevrilen süreçte, yani yakın zamanda olan bir süreç sayılır.
Kölelik gibi bir şey. Tamam.
Yani yaşayacakları yerler bile belliydi.
Hala var ya.
Düşün. Yani çalışabilecekleri fabrikalar belli. Sadece oradan oraya gidip inanılmaz e, sınırlı şartlarda yaşayabiliyordu. Belli townshiplerde, işte Johannesburg'da falan. Oralara geziler falan yapılıyor. Gene tabii çoğu zaman Yani halk fakir, yani ciddi anlamda positive discrimination yapmalarına, çalışmalarına rağmen hala e, halk fakir.
Hala var. Kerem. Güney Afrika'da evlerin, birçok evin Güney Afrika'da, e, Johannesburg'da mesela yüksek duvarları var. Hmm, yani çok çok fazla ya, duvar di- değildi yani hani birçoğunda.
Evet.
Hani tabii ki olan da vardır da hani burada da var hani sonuçta.
Burada küçük çit yapıyor. Hani
Hı hı.
Ama şimdi
sen medeni insansın, çiti geçme. Hani
Evet.
e, Güney Afrika'da, Johannesburg'da falan hani bunların böyle olmasının sebebi
Çitle engelliyor. Kale gibi, kale duvarı
kale gibi evet.
orada ya ben seninle
gibi, evet.
E kalelerin mantığı da o değil mi zaten?
benim seninle
Evet, evet.
İçeriği koruyor yani.
benim arama bir e, heh, yani bir şey koyuyorum.
Aynen. İnsanları dışarıda tutmak düşmanı gibi. O mantık.
Hani apartheid falan bitti, yok slavery bitti falan filan. Ya, bir ya evet ya bitti ama yani hmm,
Çok daha emin değiliz, değil mi? Toplama kamplarına gireceğim.
hani
Bir farklı bir turizm tipi. Netflix'te belgeseli de var, bakabilirsiniz. Dark turizm dedikleri.
Evet. Şey izledim e, şeye gitmişti.
Seyrettin mi onu?
Hiroşima, Hiroşima'ya mı gidiyor? Böyle her Fukushima'ya gidiyor.
Fukushima'ya gidiyor. Evet, evet.
duydum, ben izleyemedim
Her bölümde
O çok enteresan.
onu ama duydum.
Yani o da enteresan bir şey.
çok ilginçti adam.
Yani bir deneyim.
Bir şey dark bir şey turist dark turist dark turist evet.
Dark Tourist işte. Dark Tourist, evet. Ee, işte şeye gidiyor, Çernobil'e gidiliyor.
Evet.
İşte Pablo Escobar'ın işte kaldığı hapishaneye gidiliyor vesaire.
Galiba bir bölümünü izledim, evet evet. Hatta şeye bakıyorlar.
Çok ilginç. Onu da tavsiye ederim. Ve gittikçe popüler olan bir turizm tipiymiş. İşte mesela seri katillerin işte öldürme rotalarını falan işte turla geziyorlar. Çok ilginç. Ee, ben bunu böyle yani kısmen dark turizm için değil de tarihsel tarafı olduğu için mesela Vietnam'da biraz gördüm. İşte Vietcong'ların işte saklandığı, Amerikan askerlerine karşı savaştıkları tünelleri gördüm. Çok böyle dar tüneller, yerin altında çıkıp mesela vurup askerleri tekrar saklanıyorlar, Amerikalılar giremiyor. Kamboçya'da işte bu ciddi bir hani Kızıl Kimerler büyük bir iş, kendi halkına bir katliam yapmıştı. Onların hapishanelerini falan gezdim. Yani çok aşırı abartmadan tarihsel açıdan hani enteresan bir fenomen diye e, yani bazı e, aktivitelere katılabilir. Niye insanlar sizce, gene o soruyu sorayım, böyle bir şey inanılmaz merak duyuyor?
Ya
Ne çekiyor onları?
fikrimce yani ben çok çok böyle hani belki saçma sapan da gelebilir size ama yani ben şu anda çok hani aklıma ilk gelen şey, çok basite indirgeyeceğim ama ya gerçekten bu bence drugs gibi bir şey.
O kadar çok bastırdığımız şiddet var ki içimizde.
Evet.
Hatta Freud'un işte bu e, Uygarlığın Huzursuzluğu kitabında adam yani bu insanlık yüz iki yüz seneden beri modernite adı altında kendi içindeki vahşeti, işte o nefreti o kadar bastırıyor ki dünya savaşı çıkacak diyor adam.
Tabii tabii tabii.
Hani bu bo- boşalacak yeri lazım.
Bastırmayın. Evet, evet.
Yani bir histerik bir hale gelmeye başlıyoruz. Şimdi bence biz o kadar çok, biz böyle bu kadar modern insanlar değiliz. Yani nefret eden, kızın işte görüyorsun kafasına taşı vuruyor, öldürüyor.
Evet,
Hani böyle olmasın diye hukuk yapmışız ama şu an böyle her şey çok kibar.
evet,
Yani şu an Will Smith tokat attı mı atmadı bütün dünya bunun ahlaki şeylerini konuşuyor ama alt tarafta biz bir hayvanız yani ve çok vahşi bir hayvanız.
evet.
Bunu orada izlediğimiz zaman Böyle bir rahatlama duygusu belki.
Belki şey olabilir, bu duyguyu yavaş yavaş release ediyoruz, değil mi?
Evet, evet, evet.
Yavaş yavaş bizden ayrılıyor.
Abi sıkılıyoruz.
Bu tür bir aktivitede yani bir anda gidip bir insana vurmuyorsun ama işte belki o şiddet duygusunu biraz şey
Biz normal insanlarız ya, insan psikolojisi bu. Ee,
Boks maçları izliyoruz.
yapıyorsun. Boks maçı seyrediyorsun
Ya da işte
Ya sıkılıyoruz.
vesaire.
Farklı bir his istiyoruz. Yani bir yaşadığına dair, yani hayatta olduğuna dair bir başka bir şey hissetmek istiyorsun.
Hı.
Yani o yüzden hani aynen işte o
kolunu çizmek gibi, hani çiziyorlar ya bazen
Evet.
yüzden drugs
direttiyorlar gibi.
Şey de olabilir mi? İnsanların ölüme olan merakı aslında. Yani ölümü bir yandan da evet çok merak ediyoruz.
var. Ölüme olan bir merak diye bir şey de var. Hani e,
İşte ölümle e, ilgili olan site'lar, yerler belki ilgimizi çekiyor, değil mi? Çünkü bir yandan tabu, bir
olabilir tabii ki.
Abi en büyük travmamız yaşamak çünkü ya yaşamda yani.
yanda evet, bir yandan tabu, bir yandan da inanılmaz bir merak içindeyiz ölüme karşı.
Evet.
Onun için ölüm geçen yerlerde yani sadece şiddet değil, bize bayağı çekici geliyor, bizim ilgimizi çekiyor.
Turizmi.
Belki işte bir küçük bir etkileşim yapmış oluyoruz ölümle, ölmeden yani, değil mi? Onunla da e, aslında bağlantı olabilir. O da mesela çok e, enteresan bir şey.